Beyaz geldi balkonumuza. Beyaz. Gel kızım. Gel Beyaz. Gel. Gel. Acıktın mı sen? Cips verelim mi Rüzgar sence ona küçücük? Dur bakalım şunu verelim yiyecek mi? Al bakalım. Al bakalım Beyaz. Rüzgar sevmedi galiba. Sevmedin mi cipsi? Ne yemek istiyorsun sen? Karnın mı aç senin? Sevelim mi Rüzgar Beyaz'ı? Gel anneciğim. Beyaz gitme Beyaz. Sakın gitme. Gel gel. Yemiyor anneciğim, verme cips. Sen de koydun ben. Aa gidiyor gitti. Of, ağaca atladı. Rüzgar gördü mü nasıl? Ay düşüyor. Ay düşecek diye çok korktum. Rüzgar düşecekti neredeyse Beyaz. Beyaz. Gel kızım buraya gel. Gel bebeğim. Ne yapıyor dal ağzıyla Rüzgar? <laughs> Ne yapıyor? Beyaz ne yapıyorsun öyle? Rüzgar hadi sen de. Rüzgar hadi Beyaz de. Beyaz. Belki gelirsen çağırırsan. Beyaz. Çağır hadi anneciğim. Beyaz gelsene. Kuyruğuna dokunayım mı buradan? Beyaz. Aa gitti. Tam da dokunacaktım ona. Beyaz. Koştu. Rüzgar sen nereye? Beyaz'la beraber yürüyüşe mi çıktın şu anda? Gidiyor Beyaz. Bak oradan atlıyor Rüzgar. İyi izle bak şimdi. Oradan oraya atlayacak. Atla Beyaz. Bak gördün mü, atladı. Çok tatlı bir kedi değil mi anneciğim Beyaz?
Na.
Beyaz'ın adı ne? Mina. Kedi de bakalım. Mina. Miyam gitti mi anneciğim? Peki burada bir köpek olsaydı o ne derdi Rüzgar? Ha annem gel bakayım buraya. Köpekler ne diyor?
Allah Allah.
Av av av.
Allah.
Peki yılan olsaydı ne derdi?
Allah.
Bir daha söyle bakayım. Peki bir şey soracağım sana. Kirpi geçerse buradan bizim ne yapmamız lazım? Kirpi geçerse şşş, çok sessiz olmalıyız. Evet, sessiz olunca geçiyor galiba kirpiler değil mi Rüzgar? <gasps> Ama burası sana göre çok tehlikeli, çok yüksektesin. Anneciğim çıkma oraya. Ne yapıyorsun? Tut elimi tut. Anneciğim burası yürüdüğün yol çok tehlikeli. Bak bak bak. Saklandın mı oraya şimdi sen? Görünmüyor musun yani? Kocaman göbeğini nasıl görünmüyorsun acaba? Kim var orada? Kim var anneciğim? Ben oradayım. <laughs> Hop buradayım. Hayır oradan geçemezsin. Orası çok küçük sana.